Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım ve Hunger Games videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ops, gittik. Neyse şunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma birkaç gün video gelmeyecek. Çünkü hani şeylerle bir sorun yaşıyorum. Ekran kaydedicilerle bir sorun yaşıyorum arkadaşlar. Umarım hani anlarsınız. Zaten gördüğünüz üzere başka bir telefondan çekiyorum. O yüzden hani dediğim gibi kanalıma birkaç gün video gelmeyecek. Zaten Minecraft'ta da bazı sorunlar yaşıyorum. Giremiyorum Minecraft'ta. Şöyle TDMR ismimi yazıyorum buraya. Ya dediğim gibi hani bazı sorunlar yaşıyorum. Hop şöyle. Bu zaten başlamış diyorlar, neyse. Hop. Hani nelerle sorun yaşıyorum onları da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Sorun yaşadığım şeyler şunlar. Ne diyelim, mesela hani ekran kaydedici, hani root sistem durdu bende. Telefonu resetledikten sonra bir durma oldu. O yüzden hani ben de video çekemiyorum. Umarım hani bir aksaklık olmaz. Ben 2 hafta, evet 2 hafta önce de bunu söyleyecektim ama hani vakit bulamadım tabii, neyle yazacağım falan. Zaten serverda bayağı bir laglı bugün. Yani bayağı laglı hatta. Gizli. Şöyle adamlar, şunu öldüreyim, şunu öldüreyim. Tamam, öldürdük, çok iyi. Şunu giyeceğim, şunları da giyeceğim. Tamam. Oo, şunu da öldür, şunu da öldür. HAMZA Reis gel buraya. HAMZA Reis gel buraya. Seni öldüreceğim. Hop. Yani kanalımda renderlanma da sorun oluyor. Hani video show da hata vermeye başladı artık. Yavaş yavaş ben de hani video çekemiyorum. Ama hani en kısa zamanda bunu size telafi edeceğim arkadaşlar. Da neredeyim lan ben? Öldüm, geberdim. Neredeyim ha? Evet ama hani dediğim gibi arkadaşlar hani umarım da bir aksaklık olmaz. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.